Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, uzun bir zaman sonra ilk defa e, yüzümü göreceğiniz e, videoyla karşınızdayım ve bugün sizlerle beraber ilk defa Beypazarı deneyeceğim. Çünkü e, böyle bir video fikri yapma aklıma nereden geldi diye soracaksanız aslında e, başlangıçta şöyleydi işte. Latintrousle'ı biliyorsunuzdur. Osman abi işte, hatta açıklamaya da koyarım kanalın ismini. E, açıklamasını, linkini işte. Eee ya Osman abi işte yayınlarda falan işte Beypazarı'nı sevdiği için ee, Beypazarı içiyordu. Ben de ilk defa işte şöyle deneyeyim dedim. Elimde şu an Beypazarı var. Bizim evde varmış. Yoktu diye biliyordum ama neyse. Eğer ee, canınız çekerse bu videoyu izlememeniz tavsiye olabilir. Neyse. He, hadi başlayalım o zaman. Asitli diye biliyorum ama neyse. Hmm. Hmm. Dilimde bir yumuşama oldu sanki ama iyi gibi ya. Ne bileyim eee, ilk defa içince bir eee, bir gıdım pelteklik gibi bir şey oldu ama bir şey olmaz, merak etmeyin. Ben bir daha bir içeyim. Karıncalanma kırıntı sesi falan geliyor. Neyse arkadaşlar eee, e, video bu kadardı diyeceğim çünkü aklıma e, bir tek bu böyle bir video fikri geldi. İnşallah yaz tatilinde daha fazla e, videoyla e, karşınıza çıkacağım. Neyse e, o zaman e, hepinize görüşürüz diyorum. Yani e, puanlama olarak da söyleyeyim, on üzerinden altı vereyim. Çünkü yani o kadar da asitli içecekler bildiğiniz gibi çok fazla e, yararlı değil. O yüzden çok fazla içmemenizi tavsiye ederim. Bu deneme amaçlıydı ama kötü de değil, e, iyi de değil demeyeceğim. Kötü değil. Cidden bir deneme faydası var. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.